Alo merhaba, Koruyucu Aile Kurumu mu?
Evet, buyurun.
Hanımefendi, benim size bir şey danışmam gerekiyor. İskender Gözüpek ve Salih Gözüpek'le ilgili.
Kusura bakmayın, bu bilgiyi paylaşamıyoruz maalesef.
Hanımefendi, sizi anlıyorum ama önemli olmasa emin olun sormazdım. Ben İskender'in öğretmeni, aynı zamanda okul müdürü Rüya Ersöz.
Üzgünüm Rüya Hanım.
Burcu Hanım'ı bağlayabilir misiniz lütfen? Kendisi beni iyi tanır.
Burcu Hanım izindeler.
Peki, teşekkürler. Ne oluyor bana ya? Ben niye sürekli Salih Bey'den şüphe edip duruyorum? Gel Saniye Hanım, gel.
Rüya Hanım.
Salih Bey?
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Biz çıkıyorduk da sizi bir göreyim dedim. Siz öyle apar topar ayrılınca.
Evet, benim acil bir görüşme yapmam gerekiyordu da.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Salih Bey. Benim sizinle bir şey konuşmam gerekiyor. İskender'le ilgili.
Ya çok eğlenceli değil miydi? Bunu kesinlikle tekrar yapmamız gerekiyor.
Çok iyiydiniz ya yarışlarda, tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Yaygara fark atsaydık daha eğlenceli olurdu ama neyse.
Ya Sinan, bir kez de galibiyete değil, ana odaklanır mısın lütfen ya?
Eyvallah Elif bacım, doğru dersin.
<laughs>
Sağ ol İskender, gerçekten.
Ben hiçbir şey yapmadım. Hep birlikte oynadık. Asıl ben teşekkür ederim.
Nasıl bir şey yapmadın ya? Bizi geçmişe götürdün resmen. Zaman makinesi gibisin. Ayrıca bana telefonu da unutturdun. Psikoloğum 8 seanstır yapamıyor da. Arda?
Arda?
Ya ben dolaba sığamıyorum ya. Bu kadar gereksiz şey taşırsan tabii de sığamazsın Arda. Onların hepsi bana lazım.
Bu neye lazım mesela okulda?
Hiç belli olmaz kızım. Ben her an sürprizlere ve maceralara hazır olmalıyım.
Ay yazık. Görüyor musun Tayfun bebeğim? Eşyalarını dolaplarına sığdıramamışlar.
Aa, çok ayıp kardeşim. Neden öyle söylüyorsun? Herkesin bizim gibi özel odası yok. Ne yapsınlar?
Ay hayır yani siz bence eşyalarınızı evde bırakın. Hayır çünkü böyle yersiz yurtsuz olmuyor.
Kiminin odası, kiminin de zekası.
Hayırdır? Beraberliğin acısı mı? Yazık üzülmüşsünüzdür. Bamyacılar.
Burası biraz fazla mı havasız? Çok dar ya. Hadi arkadaşlar gidelim de 100 metrekarelik odamızda at koşturalım. <laughs> Yalnız çıkarsan at koşturacağım.
Ne oldu kuzularım? Gene gene boş boş konuşup canınızı sıktılar değil mi? Ya siz niye üzülüyorsunuz ya? Onların odası varsa sizin de saniye anası var. Haydi gelin kantini kapattıydım ama açam. Gelin hem meyve suyu için ya hem de siz de orada takılırsınız. Ha?
Gerçekten mi?
Evet.
İşte bir sürpriz.
Teşekkür ederiz.
Sen bir tanesin Saniye Ana.
Hadi toplayalım o zaman.
Evet.
Hadi.